Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de sorgu ekranlarını kullanarak boşlukları üstteki verileri alta doğru nasıl doldururuz? Bunu uygulamalı olarak yapalım. Önce Excel'de yapacağız. Excel'de nasıl yaparız? Excel'de yaptığımız bu işin sorgu ekranlarındaki karşılığını nasıl yaparız? Bununla ilgili bakın güzel bir uygulama yapalım. Elimizde bir liste var arkadaşlar. Buradaki listede gördüğünüz gibi birleştir ve ortalar var. Şimdi bu birleştir ve ortaları kaldırarak oluşan boşlukları üstteki verilerle doldurmayı normal Excel kullandığımızda şöyle yapıyoruz bildiğiniz gibi. Öncelikle Ctrl A'ya basıp bu tabloyu seçiyoruz. Birleştir ve ortalığı kaldırıyoruz şuradan. Daha sonra da burada boşluklar oluştu. Şimdi bu oluşan boşluklara şuradaki verileri böyle tek tek doldurmak yerine bunu bir kere de Excel'e hızlıca yaptırmak için öncelikle şunu yapalım. Bu tabloyu şöyle sayfa 9 yazısının üzerine gelin. Kontrole basın, yana doğru çekin ve şöyle bir kopyasını oluşturalım. Tekrar sayfa 9'a döndüm. Amacım şimdi buradaki boşlukları üstteki verilerle doldurmak. Bunun için Excel'de bildiğiniz gibi giriş menüsünden bul ve seçe geliyoruz. Özel git diyerek buradaki boşlukları seçip tamam dediğimiz zaman şöyle boşluklar seçiliyor Excel'de ve klavyeden Shift eşittir'e basıp Shift'i bırakıyoruz. Klavyenin yukarı okuna bir kere basıyoruz. B6 diye geliyor bakın. Buradan kontrol tuşuna basıp basılı tutup Enter'a bastığınız zaman yukarıdaki verileri otomatikman aşağıya doğru dolduruyoruz. Bakın tekrar yapıyorum en baştan. Şöyle geldim. Kontrol A ile seçtim. Birleştir ortalığı kaldırdım. Sonra bul ve seçe geldim. Özel git'e geldim. Boşluklar diyorum. Seçtim. Tamam dedim. Klavyeden Shift'e bastım. Eşittir'e bastım. Elimi Shift'ten çekiyorum. Klavyenin yukarı okuna bir kere basıyoruz. B6 diye geldi. Kontrol tuşuna basıp basılı tutup Enter'a bastığınızda buradaki veriler geldi. Şimdi buradaki verileri tabii daha sonra da tekrar örneğin şöyle seçip bunu sonuna kadar seçtikten sonra sağ butona basıp kopyala demeliyiz. Ve tekrar buradan 1, 2, 3'te şu değer olarak yapıştırıp formüllerden kurtarmamız gerekiyor. Excel'de yaptığımız bir işlem, bildiğiniz bir işlem. Peki bu yaptığımız işi sorgu ekranlarında nasıl yaparız? Yani bizim elimize gelen liste şu şekilde boşluklu şekilde gelirse ya da burada boşluklar olmadan gelirse onu da ayrıca bir deneyelim. Şu sayfayı bir daha şöyle tekrar yana çoğaltalım. Şimdi bu şekilde bir liste karşımıza geldiğinde biz bunu sorgu ekranlarında doldurup ayrı bir yere dolmuş halini, yani düzgün halini nasıl alırız? Bununla ilgili bir uygulama yapacağız. Bu niye gerekli? Mesela buradan bir pivot tablo yapmak istediğimiz zaman buradaki boşlukların ya da birleştir ve ortaların bize engel olduğunu görürüz. Onu engellemek için bu boşlukları üstteki verilerle doldurmak gerekir.
Veri menüsüne geldikten sonra tekrar sorgu ekranlarımızda verileri al ve dönüştür düğmesine basıyoruz. Burası Excel'in 2016 üstü versiyonlarda olan bir yer. Eğer 2013 kullanıyorsanız Power Query eklentisini yüklemeniz gerekir. Tablonuzun içinde herhangi bir yere tıklayın. Veri menüsüne geldikten sonra ekranınızın sol tarafında verileri al dönüştür başlığında tablodan ve aralıktan ifadesini seçiyoruz. Burada arkadaşlar tablomda üst bilgi var. Satırını içeriyor kısmı onaylanmalı, onaylı olmalı. Tamam dediğiniz zaman Excel sizi sorgu ekranlarına bakın doğru atar. Şimdi sorgu ekranlarına geldiğiniz zaman buradaki boşluklar null olarak karşımıza gelir. Şimdi buradaki boşlukları da yukarıdaki verilerle doldurmak için bakın şöyle yapıyoruz. Tabloda herhangi bir yere tıklıyorum. Buradaki dönüştür sekmesine geldiğinizde şurada doldur diye bir özelliğimiz var. Doldura bastığınız zaman da aşağı dediğiniz zaman yukarıdaki verileri otomatikman aşağıya doğru dolduruyor. Bakın şimdi örnek veriyorum, şurada Kürşat Özaksel'e bakalım. Doldura geldikten sonra tekrar aşağı dediğiniz zaman bakın şu boşlukları dolduruyor sadece. Tolga Talaylar ve diğer isimler kaldı bakın. Tekrar buradan geldim. Doldura gelip yukarı değil ters yaptım. Hemen şuradan kapatalım, geri alayım. Tekrar doldurdan aşağı diyoruz. Sorgu ekranlarında bildiğiniz gibi Ctrl Z değil, şuradaki uygulamanın adımları iptal ederek geri alma işlemini yapabiliyoruz. Bu şekilde bakın Excel listemizi otomatikman doldurduk. Daha sonra da bunu giriş sekmesinden yararlanarak kapat ve yükle dediğinizde artık elinizdeki boş liste ayrı bir sayfaya düzgün ve doldurulmuş olarak da bakın formülden kurtarılmış olarak da gelir. Daha sonra siz isterseniz de bunu ekleden pivot tablo diyerek buradan istediğiniz pivot tabloları oluşturabilirsiniz. Peki bu sayfa 9'da yaptığımız listeler bu şekilde boşluklu olmasa, direkt buradaki birleştir ve ortalı şekilde gelse. Şimdi aynı dosyayı yeniden ben sıfırdan açayım. Bu dosyayı kapatalım. Şöyle yeni bir dosya açalım. Ve şuradan tekrar bu dosyamızı açalım. Bunu kapatalım. Tekrar şuradan aynı dosyayı yeniden açayım. Ve sayfa 9'da bakın birleştir ve ortalar şu anda kaldırılmamış şekliyle. Tekrar tablomuzun içine tıklıyoruz. Veriden tekrar tablodan ve aralıktan üst bilgi satırı içeriyor seçili. Tamam dediğinizde sorgu ekranlarını aldığınız zaman dikkat ederseniz bu birleştir ve ortalar burada bakın otomatik olarak kaldırılarak geliyor. Yani sizin burada herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Şöyle seçtikten sonra tekrar buradan Dönüştürden doldura basıp aşağı dediğiniz zaman boşluklar otomatikman doldurulacaktır. Şunu bir deneyelim. Şurayı seçelim ve şurayı seçelim. Doldura gelip tekrar aşağı dediğiniz zaman da bakın otomatikman bunlar doldurulacaktır. İlk örnekte hatırlarsanız tek tek yaptık. Buradaki tek tek yapmada sorun yok. 3 tane sütun varsa bunu tek tek yapabiliriz ama benzer şekilde 50 tane sütun varsa 50'sine de 50 kere bu işlemi yapmaya gerek yok. Şöyle yukarıdan seçip sonra tekrar Shift'e basıp diğer sütunu seçtikten sonra doldurla beraber bu verileri otomatikman doldurabiliyoruz. Sorgu ekranlarında normal Excel'de yaptığımız işlerin birçoğunu bakın gene yapabiliyoruz ama burada hücre mantığından ziyade sütun mantığı var. Buna benzer üstteki verileri aşağı doldurma ya da aşağıdaki verileri üste doldurma gibi işlemleri sorgu ekranlarındaki dönüştür sekmesinde yer alan doldur özelliğini kullanarak yaparız. Çok güzel bir özelliktir. Çok da güzel kullanılır. Çok da güzel önemli işlere yarar.